İstanbul Fatih'te kahvehane önünde seyyar satıcı Ercan Çali'nin silahla öldürüldüğü kavganın yeni görüntüleri ortaya çıktı. O kayıtta vurulan seyyar satıcıya arkadaşının yardım ettiği ve bir sandalyeye taşıdığı ancak Ercan Çali'nin bir süre sonra fenalaşarak kendini kaybettiği görüldü.
Balat'taki silahlı kavganın yeni görüntüsü ortaya çıktı. İşte tespih satan Ercan Çali'nin hayatını kaybetmeden önceki son görüntüleri.
Bu insanlara sarmıyor ya. Bu onlara kalmayacak.
Fatih Balat'ta geçen hafta tespih tezgahı yüzünden kahve işleten kadınla seyyar satıcı arasında kavga çıkmış, seyyar satıcı silahla vurulmuştu.
Satarım satmam gibilerinden aralarında bir tartışma çıkmış. Daha önceden de bunlar tartışmışlar.
Bu görüntü de bugün ortaya çıktı. Göğsünden vurulan Ercan Çali'yi bir arkadaşı sandalyeye taşıyordu. Ama Ercan çok kan kaybediyordu.
Sırf bunu orada göndermek için kaç kere bir baskı yaptılar.
Çali sonra yere yığıldı. Bu sırada kavga ettiği kadın hala ona elindeki şemsiyeyle vurmaya çalışıyordu.
Buraya tezgah açmayacaksın demiş.
Çevredekiler araya girdi, kadını sakinleştirdi. Olay yerine gelen ambulansla genç hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı.
Ben bu yere geldim, tamam mı? Ben adamın bacağına sıkacağım, adam...
Polis kavga eden kadınla Çali'yi vuran çalışanı gözaltına alıp karakola götürdü. İkisi de tutuklandı.